Herkese merhaba, Bilgi Ekspresi'ne hoş geldiniz. Ben Erdem. Son bölümde Mustafa Kemal Atatürk önüne Yunan ordusunu katarak İzmir'e gelmişti. Biz de hatırlarsanız orada bırakmıştık. Şimdi devam edelim, bakalım neler olmuş. İyi dinlemeler. Dediğim gibi Mustafa Kemal 10 Eylül'de İzmir'e geldi. Yanında Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak ve yaveri Salih Bozok vardı. 10-14 Eylül tarihleri arasında İzmir'de İplikçizade Köşkü'nde kaldı. Bitkindi, yorgundu haliyle. Sayın Sancar Maruflu ve Sayın Yaşar Aksoy'un derlediği bilgilerle size birkaç bir şey anlatacağım. Yanlış olmasın, anlatmaktan ziyade onların yazdıklarını size aktaracağım. İplikçizade Köşkü'nde ilk gece başlığında devam ediyorum. Atatürk'ün Karşıyaka'da kaldığı ev, sahilde bugün yerinde 380 numaralı Çağlayan Apartmanı bulunan İplikçizade İsmail Bey'in köşküydü. 2800 metrekarelik sahada kurulan evin bahçesinde yel değirmeni ve tenis kortu vardı. 3 katlı ve 15 odalı olan bu ev 1916'da ilk sahibi İtalyan Alioti'den 50 bin liraya satın alınmıştı. Yunan işgalinde İsmail Bey Rodos'a kaçmış, ailenin geri kalan kısmı karısı Fatma Hanım ile büyük oğlu Süreyya Bey Karşıyaka'da kalmışlardı. İplikçizade Köşkü'nün son derece önemli bir tarihi konumu vardı. Çünkü 30 Mayıs 1921'de İzmir'e gelen Yunan Kralı Konstantin bu evde kalmıştı. Kralın İzmir'e gelmesinden az önce İzmir Valisi İstriadis Süreyya Bey'i çağırtmış ve çok güzel Rumca konuşan bu Karşıyakalı gence senelik kirasına karşılık kral ağırlamak maksadıyla evlerine el koyacaklarını resmen bildirmişti. Süreyya Bey, evimizin durumu müsait değildir, boyasızdır, haraptır diye direnmişse de Vali İstriadis tamiratı Yunan İşgal Komutanlığı'nın yapacağını bildirerek İplikçizade Köşkü'ne el koymuştu. Böylece hücumbot ile yanaşan Kral Konstantin, İzmirli Rumların büyük gösterileri ile İplikçizade Köşkü'ne gelmiş ve ayağının altına serilen Türk bayrağına basarak evin içine girmişti. Bu olay Karşıyakalılar için büyük bir üzüntü ve nefret kaynağı olmuştu. Nitekim Kral Konstantin'in Yunanistan'a dönmesinden sonra Türk bayrağının ayaklar altına alındığını gözleriyle gören Süreyya İplikçizade, Millici Kemalist hareketi var gücüyle desteklemeye açıkça başladığı için Emirlerzade Refik Bey, Evliyazade Refik Bey ve Postacıoğlu Ethem Bey ve diğer bazı kişilerle birlikte tutuklanarak Atina'ya sürgün edilmişti. Eğer Türkler İzmir'de bir katliam yapacak olurlarsa sürgün edilenler Atina'da idam edileceklerdi. İşte Atatürk böyle bir tarihi Karşıyaka evinde kurtuluşun ilk mutlu gecesini yudum yudum tadarak geçirmiştir.
Sadi İplikçi anlatıyor. Şimdi Süreyya İplikçi'nin küçük kardeşi ve tüm Karşıyakalıların sevgilisi KSK'nın ilk başkanlarından Sadi İplikçi'yi başında lacivert beresiyle yılda gezerken bulalım ve Atatürk'ün ilk gecesini anlatmasını rica edelim diye devam eden bir metinle okudum size. Şöyle anlatmış Sadi İplikçi. Annemin kardeş çocuğu Fikri Altay, 5. Süvari Kolordusu Komutanı Fahrettin Altay'ın kardeşi olurdu. Kral Konstantin'in yaptığı densizliği Atatürk'e anlatmış ve Kurtuluş'un ilk gecesi evimizde kalması için Yüce Gazi'yi davet etmiş. Paşa da kabul etmişler. Annem Fatma Hanım ile Postacıoğlu Ethem Bey'in hanımı Rahime teyze kolları sıvamışlar. Evimizin içi, yatak odaları, yemek odaları ve salonlar tertemiz yapılıp süslenmiş. Gazi'nin sofra adabı göz önüne alınarak çeşitli mezeler, İzmir yemekleri hazırlanarak ikramın tam olmasına çalışılmıştı. Ağabeyim Emin İplikçi kapı kapı dolaşarak levazım toplamıştır. Bulgur, pirinç, şeker, un gibi birçok malzemeyi Muhittin İşçimenlerin babası Sadrettin İşçimenlerden temin etmişlerdir. Hatta kapalı olan bir içkili gazino açtırarak gerekli her şey sağlanmıştı. Atatürk, Fevzi Paşa, İsmet Paşa ve bazı üst komutanlar bizim evde kalacaklar, öteki misafirler hemen yanı başımızdaki Fikri Bey'in köşküne alınacaklardı. Bu köşk daha sonra Hasan İkbal'in ev yaptırdığı şimdiki Gökdelen'in bulunduğu yerdeydi. Sadi İplikçi'nin anlatımına devam ediyorum. Atatürk büyük bir tezahürat içinde evimizin önüne geldi ve ayaklarının altına serilen Yunan bayrağına basmayı reddederek içeri girdi. Annem Gazi'nin önünde diz çökerek Atina'da esir olan ağabeyimi kurtarmasını ağlayarak rica etti. Atatürk 10 gününe geri dönecekler diye söz verdi ve İtalyan başkonsolosunu çağırttı. Konsolos Bey'e Atina'da bulunan bu mümtaz kişiler İtalyan himaye pasaportuna sahiptirler. Acele geri getirin diye buyruk vermiş. İtalya bunun üzerine Yunanistan'a başvurdu ve gerçekten 10 günde ağabeyim sapasağlam Atina'dan İzmir'e geldi. Atatürk'ün bizim evde kaldığı akşam büyük bir ziyaret verildi. Herkes istiradın yani kurtuluşun heyecanı ile sevinç içindeydi. Atatürk o akşam ağabeyim Süreyya İplikçi'nin denize bakan odasında kaldı ve mışıl mışıl uyudu. Karşıyakamız gazimizi bağrına basmıştı. Atatürk Karşıyaka'da misafir edildiği 10 Eylül gecesini hiç unutmayacak ve daha sonraki İzmir gezilerinde Karşıyaka'yı devamlı ziyaret edecekti. Bunu da ekleyelim. İtilaf devletleri 23 Eylül'de ateşkes teklifinde bulunmak istediler. 28 Eylül'de Mustafa Kemal Paşa Franklin Bouillon'u Göztepe Vapur İskelesi'nde bekledi. Yanında Cevat Abbas Gürer, Salih Bozok, Rauf Orbay ve Fethi Okyar vardı. Bunun Franklin Bouillon'un geliş sebebi ateşkes içindi tabii ki. Daha sonra 2 Ekim tarihinde Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya geldi. Bir karşılama töreni düzenlendi onun adına. Çok yaşa pankartları asıldı.
16 Ekim 1922 günü yanında Kazım Karabekir ve Refet Paşalarla olduğu halde Ankara'dan trenle hareket etti. Ertesi gün Karaköy'den hareket ederek İnegöl üzerinden otomobille saat 13 sularında halkın coşkulu gösteriler arasında Bursa'ya geldi. Ya nereye gitse coşkulu gösteriler, yaşa pankartları, sevgi gösterileri hep var. Mustafa Kemal bu ilk gezisi sırasında Lozan'da toplanacak barış görüşmelerinde Türkiye'yi temsil edecek kurulun başkanının kim olacağı üzerine düşünüyordu. İlgili kişilerle görüş alışverişinde bulunuyordu. Sonunda bu görevi en iyi yürütebilecek kişinin kısa süre önce Mudanya Ateşkes Konferansı'ndaki başarılı diplomasi yönetimiyle ilgili çeken Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa olduğuna karar verdi. Nitekim kısa süre sonra Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Bey istifa edecek ve yerine İsmet Paşa seçilecekti tabi. 22 Ekim günü Bursa'ya geldi. United Press muhabiriyle bir görüşme yaptı. 27 Ekim'de İstanbul'daki İlkokul Öğretmenleri Birliği Mustafa Kemal Paşa'yı yakından görebilmek ve özlem giderebilmek isteğiyle öğretmenler vasıtasıyla Bursa'ya bir gezi düzenledi. Önce eski belediye başkanlarından savaş içinde tutuklanarak Yunanistan'a sürgüne gönderilmiş bulunan Yağcı Cemal Bey'in köşkünde, şu an günümüzde SSK Müdürlüğü'nün bulunduğu yerdeymiş o bina. Orada Yağcı Cemal Bey'in köşkünde kaldı Mustafa Kemal Paşa. Ulusal Savaşımın önderleri ziyaret edildi. O akşam Şark Tiyatrosu'nda bir toplantı düzenlendi. Mustafa Kemal Paşa burada öğretmenlere hitap ederek geleceğe dönük mesajlar verdi. Şark Tiyatrosu günümüzde Setbaşı Köprüsü'nün kuzeybatı köşesindeki binaymış. Yani ben de bir Bursa'da yaşayarak gittiğimde dikkat edeceğim bundan sonra. Mustafa Kemal Paşa 28 Ekim günü Le Petit Parisien adlı Fransız gazetesinin muhabiriyle bir görüşme yaptı. Ertesi gün yani 29 Ekim'de Ankara'ya döndü. Hemen ardından Bursa'da verdiği mesaj gerçekleşti. 1 Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde bir konuşma yaptı. Ertesi gün <laughs> saltanat kaldırıldı. Son Osmanlı Padişahı Mehmet 6. Vahdettin İstanbul'daki İngiliz Yüksek Komiserine bir yazıyla başvuruda bulunarak İngiltere Devleti Fahimesine sığındığını bildirdi ve 17 Kasım'da bir İngiliz savaş gemisiyle ülkesini terk etti. Atatürk Ankara'ya döndükten sonra halifeliğin kaldırılmasının akabinde oluşan hava ile birçok toplantılar düzenledi. Konuşmalar yaptı, telgraflar çekti ve Lozan toplantılarını Ankara'dan izledi. Yani Atatürk asla durdurak bilmeden ülkenin geleceği, menfaati için her şeyi yapmış, yapmaya da devam ediyor. Yani bir insan elini taşın altına ne kadar atabilirse o kadar atmış. Onu görüyoruz, onu dinliyoruz. Sizlerle beraber ben de öğreniyorum.
Bunun için çok mutluyum açıkçası. Neyse, devam edelim. 14 Ocak 1923 tarihi Mustafa Kemal için acı bir gün. Annesi Zübeyde Hanım İzmir'de vefat etti o tarihte. Naaşı Karşıyaka'ya gömüldü. Mustafa Kemal o sıralarda bir Türkiye gezisindeydi. İl il geziyordu. Ertesi gün yani 15 Ocak tarihinde Eskişehir'e geldi. Kendisine hediye edilen tesbihi inceledi. Yanında Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak vardı. Yine ertesi gün 16 Ocak'ta Vezirhan'da kendisine çok uzun bir şiir okuyan çocuğu dinledi. Sonra çocuğa teşekkür etti fakat yanındaki büyüklere dönüp bu yaşta bir çocuğa bu kadar uzun bir menzume ezberletmek doğru değildir diye karşı çıktı. 17 Ocak'ta İzmit'e geldi. Akabinde Gebze'ye geçti. Gebze'de Halide Edip Adıvar, Naşit Ulu, 1. Tümen Komutanı Albay Hüseyin Hüsnü Erkilet, Mecdi Sadettin Bey, General Galip Bey ve Cevat Abbas Gürel'le buluştu. Toplantılar yaptı. Ülkenin gidişatı hakkında istişarelerde bulundu. 18 Ocak'ta Başkomutan Mustafa Kemal İzmit Hükümet Konağı'ndan çıkıp Fevzi Paşa ile üstü açık otomobiline binip yola çıktılar. İzmit Yarımca'da 2. Ağır Topçu Alayı'nın denetiminde bulundular. Kurtuluş Savaşı'nın kahraman komutanları ve 1. Ordu'nun subaylarıyla buluştular. Aynı gün Mareşal Fevzi Çakmak ve 1. Ordu Komutanı Nurettin Paşa ile Gebze'de buluştular tekrardan. Bir gün sonra 19 Ocak'ta Çerkeşli'de ordu birliklerini denetledi. Yanında Nurettin Paşa vardı bu esnada. Atatürk birinci gezisinden yaklaşık 2,5 ay sonra 20-24 Ocak 1923 günleri Bursa'ya ikinci kez geldi. Bu gezisi şu aslında Çekirge Caddesi'ndeki köşk, yani Bursa Belediyesi tarafından satın alarak ona armağan edildi. Atatürk Köşk Müzesi haliyle bu şu an. Yaklaşık 1-1,5 ay önce gittim. Gayet güzel, temiz, bakımlı, açıklayıcı metinler, çok güzel bir manzara. Gitmenizi tavsiye ederim. 26 Ocak'ta İzmir'e annesinin mezarına gitmek için yola çıktı. Uşak istasyonunda kısa bir molanın ardından halkın arasına karıştı. Akabinde Güneyköy istasyonunda mola verdi. Trenle gidiyordu bu esnada. Aynı tarihte Menemen'e geldi. Turgut'la bir İranlı'nın Farsça söylediği nutku dinledi. Manisa'da cirit oynayanları seyretti. Manisa'da yine onu Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa ve Kazım Karabekir Paşalar karşıladı. Başkomutan Mustafa Kemal'in Manisa'ya ayak bastığı gün ihtiyar bir kadının "Günaha girerim, büyük ahdim var paşa" diyerek elini öptü. 27 Ocak'ta Basmane tren istasyonuna geldi. Annesi Zübeyde Hanım'ın mezarını ziyaret etmek için Karşıyaka istasyonuna geçti. Bu sırada çekilen bir videoyu Bilgi Ekspresi Podcast Instagram hesabına ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Ekleyemesem bile bir bağlantı linkini elbette ki eklerim. Başkomutan Mustafa Kemal, annesi Zübeyde Hanım'ın mezarını Mareşal Fevzi Çakmak ve Kazım Karabekir Paşalarla ziyaret etti.
Biraz da Zübeyde Hanım'ın vefatı üzerine bir parça konuşmak istiyorum. 18 Aralık 1922 tarihinde Ankara'dan hasta olarak Karşıyaka'ya gelen Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, hekimlerin ve Latife Hanım'ın itinalı bakımlarına rağmen 14 Ocak 1923 tarihinde Karşıyaka'daki bugün Latife Hanım'ın ana evi olarak hizmet veren binada vefat etti. Zübeyde Hanım'a Karşıyaka'da eşlik eden Salih Bozok o günleri şöyle anlatmış. Gazi Paşa'ya her akşam annelerinin hastalığı hakkında bilgi verirken Latife Hanım'ın hastaya karşı yerine getirdiği hizmetleri de bildirmekteydim. Bir ay sonra hastamız hayata gözlerini yumdu. 15 Ocak 1923 günü öğleden sonra yapılan Zübeyde Hanım'ın cenaze törenine Batı Cephesi Kurmay Başkanı Asım Bey, Asım Gündüz, Kazım Bey yani Kazım Özalp, Fahrettin Paşa, Mürsel Paşa, İzzettin Paşa ve Abdurrahman Nafiz Paşa Latife Hanım ile birlikte katılmış. Annesinin ölüm haberini Eskişehir'de almış Gazi Mustafa Kemal Paşa. Önceden planlanmış programına devam ederek önce İstanbul basını ile İzmit'te buluşmuş. Daha sonra her uğradığı yerde başsağlığı dileklerini kabul ederek 27 Ocak 1923 günü sabahı özel treniyle Karşıyaka'ya gelmiş. Gazi Mustafa Kemal Paşa trenden inmeden Karşıyakalılara hitaben bir konuşma yapmış. Daha sonra Fevzi Paşa ve Kazım Paşalarla birlikte Zübeyde Hanım'ın Ferik Osman Paşa Camisi bahçesindeki mezarını ziyarete gitmiş. Gazi Paşa'nın orada söylediği ve Başyaver Salih Bey'in not tuttuğu egemenlik andı diye nitelendirebileceğimiz konuşması varmış. O da şöyle. Zavallı annem bir zamanlar kurtuluşu bütün ulus için ülkü görmüş İzmir'in kutsal topraklarına vücudunu emanet etmiş bulunuyor. Ölüm yaratılışın en doğal bir yasasıdır. Böyledir ama yine de üzüntü verici belirtileri vardır. Burada yatan annem, zevkin, zorbalığın, bütün ulusu uçuruma götüren kanunsuz bir idarenin kurbanıdır. Annemi kaybetmekten çok üzgünüm. Annemin mezarı önünde ve Tanrı'nın yüce katında söz verip and içiyorum ki, ulusumun bu kadar kan dökerek elde ettiği egemenliğin korunması ve savunulması için gerekirse annemin yanına gitmekle gecikmeyeceğim. Ulus egemenliği uğrunda canımı vermek benim için vicdan borcu olsun, namus borcu olsun. Atatürk'ün annesinin mezarı atanın ölümüne kadar bir çiçek bahçesinin ortasında aynen korunmuştu. Atatürk sağlığında bu mezar yerine yapılacak pahalı bir anıt tekliflerini geri çevirmiştir. Onun ölümünden sonra 1940 yılında Hasan Rıza Soyak, Başbakan Refik Saydam ve İzmir Belediye Başkanı Doktor Behçet Uz'un gayretleriyle Atatürk'ün son arzuları doğrultusunda mezarın çevresi düzenlenmiş. Küçük Yamanlar Dağı'ndan getirilen pembe bir kaya mezarın üstüne oturtulmuş. Taşın üzerine Atatürk'ün anası Zübeyde burada gömülüdür. Ölümü 1923 yazılmış.
Mezarın orijinal taşı İzmir Arkeoloji Müzesi'ndeymiş. Hala da öyle tabii. Zübeyde Hanım'ın mezarının etrafına bir çocuk bahçesi yapılarak onun çocuk sevgisi bir kez daha vurgulanmıştır. 2005 yılında Karşıyaka Belediyesi'nce onarılan Zübeyde Hanım'ın mezarı Atatürk'e ve annesine yakışır bir konuma getirilmiştir. Fotoğrafları internette görebilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı. Bir o kadar da yalın bir mezarlık. Bir anıda ise gün ağırmadan önce Gazi Ali'yi çağırmış. Bir haber var mı diye sormuştu Ali. Ali de şifre geldi ama çözülmedi demişti. Mustafa Kemal Emir Çavuş Ali'ye hüzünle baktı. Annemin öldüğünü biliyorum dedi. Bir rüya gördüm. Yeşil tarlalarla annemle dolaşıyordum. Birden bir fırtına çıktı. Anamı alıp götürdü. Deşifre edilmiş telgraf eline verildiği zaman onu okudu. Gözlerini kapadı. Bir an düşündü ve İzmir'e gitmiyoruz dedi. Treni İzmit'e çevirsinler. 16 Ocak akşamı için İzmir'e İstanbul gazeteleri başyazarlarını çağırmıştı. Çok önemli bir toplantı yapacaktı. Basın toplantısı yapacaktı. Başyaver Salih Bozok tarafından çekilen telgrafta annesinin ölümü üzüntüyle bildiriliyordu. Atatürk üzüntüsünü telgraf üzerine düşen ama belli etmemeye çalışan iki damla gözyaşıyla belli etmemeye çalışıyordu. Devrik bir cümle kurdum, kusura bakmayın. Zübeyde Hanım 14 Ocak 1923 günü akşamı hayata gözlerini yummuştu dedim bunu daha önce. O 7 yıl süre cepheden cepheye koşan, en güzel günleri karargahlarda, çadırlarda geçen Mustafa Kemal, anasının ölüm haberini bir trenin vagonunda almıştı. Onu seven kadın artık arkasında yoktu. Acılarla, özlemle süren, mutlulukla biten koca bir ömür böyle geçmiş, böyle tükenmişti. O gün İzmir'de Başkumandanlık Başyaveri Salih Bey'e şu telgrafı yazdırmıştı. Atatürk yazdırıyor bu telgrafı. Dakika teahhuru, mucibi mesuliyettir. Başkumandanlık Seryaveri Salih Bey'e. Verdiğiniz elim haber beni çok müteessir etti. Merhumenin münasip bir tarzda merasimi tedfiniyesini ifa ettiriniz. Cenab-ı Hak millete hayat ve selamet versin. Başkumandan Gazi Mustafa Kemal. Atatürk'ün annesinin ölümünü Muzaffer Kılıç ve Halil Nuri Yurdakul'dan da anlatmak istiyorum size. Onların da birkaç yazısını buldum. Şöyle, Atatürk'ün annesi Ankara'ya gelip yerleşmiş fakat kısa bir süre sonra zaten bozuk olan sağlığı iyice bozulmuştu. Doktorların Ankara'nın yüksek ve sert iklimi yerine deniz havasının daha iyi geleceğini ısrarla söylemeleri üzerine onu İzmir'e göndermişti.
Orada Uşşakizadelerin yazlık köşkünde ve müstakbel gelini Latife Hanım'ın dikkatli bakımına karşın 14 Ocak 1923 günü vefat etmişti. Bazı tarihleri anlamadım. İnternette 14 Ocak 1923 yazıyor, 15 Ocak yazıyor. Hangisini dikkat alacağız bilemiyorum şu an. Atatürk o gece Eskişehir'de bulunuyordu. Bu haberi kendisine İzmir'de bulunan başyaveri Salih Bey telgrafla bildirmişti. Derhal cevap verildi. Az önce belirttiğim, verdiğiniz elim haber beni çok müteessir etti. Merhumenin münasip bir tarzda merasimi tedfiniyesini ifa ettiriniz diye bir cevap yazdı. Birkaç gün sonra İzmir'deydik. Trenden iner inmez annesinin Karşıyaka'daki mezarını ziyarete gitti ve büyük bir teessür ve heyecan içinde gözleri dolu dolu, "Annem ölmüş. Bu hazin hakikat karşısında benim için teselliye sebep bir nokta var. Kurtuluşu hepimiz için gaye-i emel ifade eden bu güzel İzmir'in mukaddes topraklarına gömülmüş olmasıdır. Annem benim için çok sıkıntılar çekti. Allah orada ona rahat uyumasını nasip etsin" diye içini döktü. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra bir gün annesi için galiba Latife Hanımefendi tarafından yaptırılan mermer sandukalı ve uzun kitabeli kabrin fotoğrafını görmüş, hiç beğenmemiş, hele kitabede Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri, Valide-i Muhteremleri Zübeyde Hanımefendi'nin diye başlayan cümleden hiç hoşlanmamışlardı. Bir gün Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak Bey'e, ilk fırsatta İzmir'e gidersin. Bu sandukayı ve kitabeyi kaldırtırsın. Dağdan iki büyük ve uzun taş getirtirsin. Birini olduğu gibi temel üzerine tespit ettirir, diğerini baş tarafına diktirirsin. Bir yerini de biraz düzelttirerek Atatürk'ün anası Zübeyde burada yatmaktadır diye yazdırırsın. Altına da ölüm tarihini koydurursun. Yeter emrini vermişti. Nitekim de böyle oldu. Bunu internette görebilirsiniz dediğim gibi. Fotoğrafları var. Bu bölümlük şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki bölüme Atatürk'ün Latife Hanım ile olan evliliğinden başlayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.